Gümüş.
Hı.
Gümüş. Canım.
Hı, Mehmet. Eğlendin mi canım? Sıkılmadın değil mi?
Yo. Sıkılmadım. Hadi canım sen uyu. Uyanma.
Tamam canım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Gümüş.
Gelsene. Gel gel.
Ay.
Oo, şuna bak ya, şımarık şey.
Ay. Gümüş'cüm seninle konuşmamız lazım.
Tamam Bahar, konuşalım.
Gelsene şöyle. Hayatım, dün gece sen gelmedin ama birileri yemekteydi.
Kim yemekteydi?
Nihan.
Yani çok doğal. Nihan da şirkette çalışıyor. Geceye gitmek onun da hakkı Bahar.
Gümüş'cüm ne kadar safsın. Sen burada çocuk bezleri biberonlarla uğraşırken dışarıda bir hayat akıyor. Lütfen çocuk odaklı yaşamayı kes artık.
Öyle mi yapıyorum ben?
Evet. Ama bak böyle yaparsan kocanı kaybedersin Gümüş. Bir insan ne kadar severse sevsin, arzuladığı, istediği ilgiyi bulamazsa çeker gider. Hele de başka birinden bu ilgiyi görüyorsa. Ayrıca bak, gideceği yer o kişiden başkası olmaz. Toparlan ve kendine gel. Bunu evliliğin için yap Gümüş.